Merhaba çocuklar, ben Seher öğretmeniniz. Bugün sizlerle doğru ve yanlış kavramını öğreneceğiz. Çocuklar, doğru toplum tarafından kabul edilen yani olumlu, güzel şeyler. Yanlış ise toplum tarafından kabul edilmeyen olumsuz, kötü şeyler. Size bunu örneklerle somutlayacağım şimdi. Örneğin çocuklar, ben bu peçeteyle yürüyorum. Burnumu silip yere atıyorum. Sence Saadet bu davranış doğru mu yanlış mı?
Hayır öğretmenim, yanlış bir davranıştır.
Peki bunun doğrusu ne Saadet?
Çöplerimizi çöp kutusuna atmalıyız.
Evet. Çocuklar, bu davranışın doğrusu çöpü çöp kutusuna atmaktır. Bir başka örnekte ise çocuklar, sınıfta oturuyorum mesela. Burada Saadet arkadaşımın masası, burası da benim masam. Ben izinsiz Saadet'in kalemlerini aldım. Bu doğru mu yanlış mı Saadet?
Yanlıştır öğretmenim.
Doğrusu ne peki?
Arkadaşımızdan izin alıp almalıyız onu.
Evet, aynen böyle çocuklar. Hayatımızda gün içerisinde bir sürü bu örneklerle karşılaşabiliriz. Şimdi sizinle bir etkinlik yapacağım. Sizin doğru ve yanlış bilgilerle ilgili bilgilerinizi ölçmek istiyorum. Şimdi ben size birkaç soru soracağım çocuklar günlük hayattan. Eğer bu sorduğum şey doğru ise bana gülen yüzü, yanlış ise kızgın yüzü gösteriyorsunuz. Tamam mı çocuklar?
Tamam öğretmenim.
Tamam Saadet. Evet Saadet, şimdi sana soru soracağım. Arabadayken başımızı camdan sarkmak doğru mu yanlış mı?
Yanlıştır.
Aferin. Diğer sorumuz geliyor. Yemeklerden önce ellerimizi yıkamak, yemeklerden sonra yine ellerimizi yıkamak.
Doğru.
Aferin. Yürürken yollara tükürmek.
Yanlış.
Aferin. Okulda sosyal mesafeye dikkat etmek.
Doğru.
Doğru. Okuldayken maskemizi çıkarmamak.
Doğru.
Ellerimizi dezenfekte etmek.
Doğru.
Büyüklerimizle bağırarak konuşmak.
Yanlış.
Yanlış. Saadet, trafikte kırmızı ışıkta geçmek.
Yanlış.
Aferin. Peki annemizden ya da babamızdan bir şey isterken bunu ağlayarak dile getirmek.
Yanlış.
Yanlış. Toplumda kulaktan kulağa konuşmamak.
Doğru.
Aferin sana. Evet çocuklar, örneklerimiz böyle. Şimdi sizinle farklı bir etkinlik düzenleyeceğiz. Şimdi sıradaki etkinliğimiz gelsin. Çocuklar, sizlerle daha önce sayıları öğrenmiştik değil mi? Bunlarla ilgili size bir etkinlik hazırladım. Burada 1'den 5'e kadar sayılarımız var ve altında ona göre mesela bir sayısıysa bir şerit mesela örneğin. Bunlarla ilgili doğru yanlış kavramı ile ilgili bir etkinlik hazırladım. Haydi şimdi başlayalım. Evet Saadet, başlayalım. Birinci etkinliğimiz.
Burada bir var, burada da bir var. Onun için bu doğru.
Doğru.
Burada iki var. Bir, iki, üç. Bu yanlış.
Doğru olması gereken neydi?
İki tane olması.
Aferin.
Üç burada. Bir, iki. Bu da yanlış.
Doğru olması için kaç tane olması lazımdı?
Üç.
Aferin Saadet.
Burada dört tane var. Bir, iki, üç, dört. Bu da dört tane. Bu doğru.
Bu doğru. Peki bu?
Beş tane. Burada beş tane var. Bir, iki, üç, dört, beş. Bu da doğru.
Aferin Saadet. Çocuklar, bu etkinlikte de doğru yanlışı pekiştirdik. Böylelikle etkinliğimiz sona erdi.